Allemel insane ma lem halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekram. Oku, senin Rabbin çok cömerttir. Ellezî alleme bil kalem. Kalem ile öğretmiştir. Allemel insane ma lem ya'lem. İnsana bilmediğini öğretmiştir. İlk öğrettiği insan kim? Adem Aleyhisselam. O zaman bu ayetten ikisini birleştirirsek ve alleme Adem'el esmâ'e kullaha, Adem'e bütün isimleri öğretti ayetiyle alleme bil kalem allemel insane mâ lem ya'lem, kalem ile öğretmiştir. İnsana bilmediğini öğretmiştir ayetini birleştirirsek ne sonuca varırız? Efendim? Tekrar sorayım. <coughs> Şimdi ilk inen surenin ayetleriyle ilk insana öğretilenler arasında bir bağ kurarsak. doksan altıncı ayet. İkra ve rabbukel ekram. Oku. Senin Rabbin çok cömerttir. Ellezî alleme bil kalem. Kalem ile öğretmiştir. Efendim? Anlayamadım. doksan altıncı ayet mi dedim sure? <laughs> Tamam. doksan altıncı ayet demişim, doksan altıncı sure. Alak suresi. İkra, oku. Ve rabbukel ekram, senin Rabbin çok cömerttir. Allemel insane bil kalem, İnsana kalem ile öğretmiştir. İlk öğrettiği insan da Adem Aleyhisselam, ona da aynı şekilde ve alleme Adem'e, Adem'e öğretti. El esma'e kullaha, bütün, bütün isimleri öğretti. Peki neyle öğretmiş ol, olması gerekiyor? Kalem ile. Kalem ile öğretmesi için yazının bilinmesi gerekmiyor mu? Gerekmiyor mu?
Yazı olmasa kalem diye bir şey olmaz. O zaman yazının icadı, yazıyı kim icat etmiş? Allahü Teala icat etmiş ve Adem Aleyhisselam'ı öğretmiş. Öyleyse Adem Aleyhisselam ilk insan değil mi? İlk insan. <clears throat> İlk insan olan Adem Aleyhisselam'ın öğretmeni kim? Allahü Teala. O zaman Adem Aleyhisselam yeryüzüne bilgisiz olarak mı geldi? Kalem de var bakın. Kalem de var değil mi? Kalem varsa kalemin yazacağı şey de olması lazım. Gerekmiyor mu? Ve ondan sonra bilgi sonraki nesillerle neyle aktarılıyor? Yazıyla aktarılıyor değil mi? İşte o yazı olmasa biz geçmişlerin bilgisini nereden bileceğiz? Kendinize bakın, bugün bir şeyi çok iyi biliyorsunuz, yarın unutuyorsunuz. Ya da şüphelenmeye başlıyorsunuz. Ama o bilginizi bir yere not ettiğiniz zaman, ha şuraya yazmıştım bir bakayım diyorsunuz, tamam böyleymiş diye güveniyorsunuz. Dolayısıyla insanoğlunun bilgisi kalem ile aktarılır. Kalem ile aktarılır. Ve işte Nun suresinde de vel kalemi, kaleme yemin olsun. Kalem çok önemli. O zaman okuma yazma son derece önemliymiş değil mi? Şimdi elinize kalem görüyorum. Birçokları kalem almış ve not tutuyor. Niye not tutuyorsunuz? Çünkü şurada çok iyi anlarsınız da bazı şeyleri bir hafta sonra unutursunuz. Ama not tuttunuz mu on sene sonra da şu notlarıma bir bakayım dersiniz. Hatta sizden sonraki nesiller de bakıp ondan bir şeyler öğrenebilir. Dolayısıyla bir grubun bilgisi diğerine intikal eder. Bu bir basamaktır. Birisi birinci basamağı yapar, diğeri ikinciyi, üçüncüyü ama her arkadan gelen, öncekilerin yaptığı basamakları tırmanarak en üste çıkar. O bir basamak daha ilave ederse insanoğlu ilerler gider. <clears throat> Zaten insanı diğer varlıklardan farklılaştıran da onun kurduğu bu medeniyettir. Kalemsiz de medeniyet olmaz. Onun için Allahü Teala vel kalemi ve ma yasturun. Kaleme yemin olsun. Ve yazanların yazdıklarına da. Demek ki yazılan şeyler de çok önemli. Bunu hiç hafife almamak lazım. Şimdi bugün yepyeni bilgilere ulaştık değil mi? Bu yepyeni bilgilere ulaşmamızın sebebi yazılı olan bu kitaptan dolayıdır. Allahü Teala bu kitabı her şeyi açıklasın diye indirdiğini beyan ediyor. Her şey, işte tarihi de buradan öğreneceksiniz. Medeniyeti de, insanlığı da ve bütün ilimleri de. Ama bunu öğrenebilmek için bunun metoduyla hareket etmek lazım. Şimdi biz yalnızca Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasıyla ilgili ayeti alıp insana kalem ile öğretti ayetiyle birleştirmeseydik bu bilgiye ulaşamazdık.